Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz üçüncü sınıf Türkçe, konumuz yazımı yanlış olan kelimeler. Türkçedeki bazı kelimeler yazılırken sık sık hata yapılır. Sık sık hata yapılan kelimelere örnekler verelim ve bu örneklerin doğru yazılışını öğrenelim. Aşağıdaki kelimelerin yazımında yanlışlık yapılmıştır. Kelimelerin doğru yazılışını noktalı yerlere yazalım. Şimdi bakalım ilk kelimemiz ne? İlk kelimemiz çarşamba. Çarşamba diye bir kelime yoktur. Doğrusu çarşamba. Yazalım. Çarşamba. Grup. Bu kelimenin doğrusunda U harfi yoktur. Grup. Kirbit. Kirbit değil, kelimenin doğrusu kibrittir. Kibrit. Türkçe. Doğrusu Türkçe değil, Türkçedir. Ç harfiyle. Türkçe. Hırhız. Hırhız değil, hırsızdır doğrusu. Hırsız. Aile. Aile bu şekilde yazılmaz. A ile şeklinde yazılır. A ile. Perşembe. Az önce çarşambada olduğu gibi doğrusu perşembe, M ile. Perşembe. Kiprik. Kiprik değil, doğrusu nedir? Kirpik. Yazalım. Kirpik. Yanlış. Yanlış kelimesi genellikle yanlış yazılır. Doğrusu ise yanlıştır. Yanlış. Yanlış şeklinde yazılır. Herkes. Bunu çok fazla kişi yanlış yazıyor. Hatta yani sadece çocuklar değil, büyük kişiler de bunu yanlış yazabiliyor. Herkes değil, doğrusu herkestir. Yazalım. Herkes. Kumpara. Kumpara değil, kumbaradır. Kumbara. Elektrik. Elektrik yazılırken T'den sonraki İ harfi yoktur. Elektrik. Bu şekilde yazılır. Trafik. Trafik kelimesinde ise I harfi yoktur. Trafik şeklinde yazılır. Çember.
Çember de çember diye yazılır. Doğrusu çemberdir. Tren. Tren kelimesinde İ harfi yoktur. Tren şeklinde yazılır. Yalnız. Yalnız değil, yalnızdır. Yalnız. Bunu unutmayın. Bu çok fazla karşınıza çıkacak. Matematik. Matematik değil. İsterseniz matematik kitaplarınıza bakın. Doğrusu matematiktir. Ma, te, ma, tik. Körpü. Körpü değil, köprü. Köprü. Makina. Makina değil, doğrusu makinedir. Tıraş. Burada da T'den sonra I yok gibi düşünüp yanılabiliyor insan. Doğrusu tıraştır. Kipri. Yine kirpit gibi bir şey. Doğrusu kirpi. Kirpi. Şiir. Şiir bu şekilde yazılmaz. Şiir iki tane i harfiyle yazılır. Şiir. Arslan. Arslan değil, doğrusu aslandır. Aslan. Plastik yazılırken i harfi yoktur. Plastik. Sürpriz. Sürpriz bu şekilde yazılmaz. Sürpriz şeklinde yazılır. Sürpriz. Kitap. Kitap değil, kitaptır kelimemiz. Kitap. Şimdi benim karşılaştığım birkaç kelime daha var. Onları yazmak istiyorum. Hatta bu kelimeyle çok fazla karşılaşıyorum. Öğretmen. Öğretmen. Çocuklar genelde okuma yazmayı öğrendiğinde ilk yıllarda öğretmen yazarlar. Sonra bazıları diğer sınıflarda da yazmaya devam ederler. Doğrusunu bir türlü öğrenemezler. Doğrusu ise öğretmen. Doğrusunu yazalım. Öğretmen. Yumuşak G'yi genelde kullanmamayı tercih ediyorlar. Doğrusu öğretmen. Şimdi yine yumuşak G ile yapılan bir hata daha var. Onu yazayım.
Eğlence. Eğlence değil, doğrusu eğlencedir. Yumuşak G vardır. Yine aynı şekilde yapılan bir hata. Eğitim. Eğitim değil, doğrusu eğitimdir. Eğitim. Şimdi size bir soru gelsin. Kelimemiz pembe. Pembe kelimesi doğru yazılmış mı? Eğer yazılmadıysa doğrusu ne? Bunu yorumlara yazmanızı istiyorum. Etkinliğimiz burada bitti. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.